Merhaba, ben Salih, 12 yaşındayım. Büyüyünce astronot olmak istiyorum. Bu hayalimi gerçekleştirmek için pazar günleri Avcılar Deneyap'ta eğitim alıyorum. Hadi size Deneyap'ımı göstereyim. Avcılar Deneyap'ta 6 derslik 400'e ve 400'e yakın öğrenci var. Bir tane de üretim atölyemiz var. Burada jumper kablo, led, breadboard gibi malzemeler kullanarak akıllı ev yapmaya çalışıyoruz. Ayrıca biz burada minik bir araba ve robot kol yaptık ve bunların nasıl çalıştığını deneyimlemiş olduk. Biz tasarım ve üretim dersinde 12 hafta boyunca yaptığımız pratikleri burada gerçekleştiriyoruz. Burada lazer kesim aleti sayesinde tahtaları istediğimiz gibi kesebiliyoruz. Burada torna sayesinde silindir tahtaları bunun gibi şekiller vererek oyabiliyoruz. Bu delici sayesinde tahtalarımızı ortadan delebiliyoruz. Kesici ve zımparalarla kıl testere sayesinde tahtaları kesebiliyoruz ve zımparalarla tahtaları pürüzlü yerlerini pürüzsüz hale getirebiliyoruz. Lazer aletimiz sayesinde tahtaların üstüne lazerle bir şeyler yazabiliyoruz veya çizebiliyoruz. Biz tasarım ve öğretim dersinde 12 hafta boyunca yaptığımız prototipleri proje şenliğinde sunuyoruz. Proje şenliklerini çok seviyorum ve proje şenliklerinde olmaktan çok keyif alıyorum. Deney atölyelerinde eğitim almayı çok seviyorum ve bütün arkadaşlarımı Milli Teknoloji Hamlesi'ne katkıda bulunması için deney atölyelerine davet ediyorum.